Merhaba sevgili hanımlar, Filiz'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir model çalışmam var. Bu renk tonlarını kullanacağım. Yazmamız büyük güllü. Büyük gülleri olan yazmamız. Evet arkadaşlar, bu renk tonlarını kullanacağım. İçinde olan renkler açıklı koyulu. Renk numaralarımız Altın Başak'ın 244 numarası. Bu şekilde. Çizmeli'nin 354 numarası. Şu şekilde göstereyim. Yeşil ipimiz var arkadaşlar. 2 numara Altın Başak'ın. Şöyle Altın Başak'ın mürdüm rengi var. 89 numara. Açık tonumuzda numarası yok arkadaşlar. Muhtemelen bu da çizmeliydi. Ama numarası yok. Bu da Altın Başak'ın 740 numara. Bu renk tonlarda çok güzel. Açık rengimizde renk numarası yok arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Yazmamız çok güzel yazma arkadaşlar. Şu şekilde büyük gülleri olan çok hoş. Çok güzel. Bu şekilde arkadaşlar. Desenleri bu şekilde. Yapım aşamasına hep birlikte geçelim arkadaşlar. Umarım severek beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Evet arkadaşlar, zürafamı öncelikle gitmiştim. Bu şekilde. Ara yolumuzda iki tane yaptım. Dilerseniz yine de göstereyim. Kuyumcu kafes şeklinde arkadaşlar. Bir tane zürafa yaptım. Zürafama geri dönüyorum. Üzerine pırpır yapıyorum. Bu şekilde yan zürafaya geçiş yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Modelimizi kurmaya başlayalım.
Arkadaşlar 6 tane zürafa yaptım. 3 tanesi arada kalacak. Üçüncüye geri dönüyorum. Buraya bir kaya oluşturacağız arkadaşlar modelimizi kurmak için. Tekrar geri dönüyorum. Buraya köprümüzü oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar zürafalarıma batarak aşağı iniyorum arkadaşlar. Bu şekilde. İpimi geri atıyorum. Zürafama geri döndüm. Buraya minik pırpır yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum arkadaşlar. Zürafama geri dönüyorum. Minik bir pırpır yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Ara modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bunu da yapıp modelime geçelim.
Bu şekilde ara modelimiz. Evet arkadaşlar, renkli ipimi taktım. Oluşturmuş olduğumuz köprümüze batıyoruz. Bu şekilde ipimi tutturuyorum. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. İpimi geri atıyorum. Zürafama batıyorum. Bu şekilde ortada artırma yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Ortada artırmış olduğumuz zürafamıza batıyoruz. Tekrar aynı yere batıyorum. Artırmamı yapıyorum. Tekrar yan zürafaya geçiş yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Sağda solda artırma yapmadan sadece ortada artırmamızı yapıyoruz. 6'ya kadar artırmamı yapıyorum.
Bu şekilde 6'ya kadar artırmamı yaptım arkadaşlar. Tekrar ipimi geri atıyorum. Şimdi kesme işlemimizi yapıyoruz. Artırma yapmıyorum. İki tane zürafamız oldu. Tekrar ipimi geri atıyorum. Bir tane zürafamız oldu. Tepesine batıyorum arkadaşlar. Burada bitiriyorum. Bu şekilde. İpimi kesiyorum. Tekrar aynı işlemi de bu tarafta yapıyorum. 3 tane zürafayla başlıyorum. Tekrar geri atıyorum ipimi. Ortada artırmamı yapıyorum. Yan zürafaya geçiş yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Aynı işlemi de burada yapıyorum. Bunu tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Aynı işlemi de yapıp geldim. Açık rengimi taktım. İpimizi başlamış olduğumuz zürafamıza tutturuyoruz. Bu yeşil zemin üzerine değil de arkadaşlar, buraya değil de buradaki başlamış olduğumuz zürafaya.
Yandaki zürafaya geçiş yapıyorum. Bu şekilde tekrar zürafama geri dönüyorum. Aynı yere batıp minik pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tekrar zürafamıza batıyoruz. Bu şekilde ipimi yapmış olduğum zürafaya iğnemi geçiriyorum. Bu şekilde tekrar aynı yere batıyorum. Ve bir pırpır daha oluşturmuş oldum arkadaşlar. Tekrar yandaki zürafamıza battım. İpimi yapmış olduğum zürafanın içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde. Ve tekrar aynı yerden geçiriyorum. Ve buraya bir pırpırımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar. Aynı işlemi yan tarafa da yapıp geliyorum hanımlar. Tohumunu da beraber yapalım. Yükselttiğimiz yerden 1, 2, 3, 3. zürafamıza ipimizi tutturuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tekrar karşı sıraya batıyorum. Karşı zürafaya battım. Modelimi çeviriyorum. Buraya bir tane sıfır battım arkadaşlar. 3 tane aynı boyutta pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Krem rengi ipimi taktım. Zürafama tutturuyorum. 3 tane de buraya arkadaşlar pırpır yapıyorum. 3 pırpırımı yaptım, ipimi geri atıyorum.
İki tane zürafa yaptım. Zürafama geri dönüyorum. Ve bir tane zürafamız oldu. Tekrar üzerine batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bitiriyorum. Ben diğerlerini de yapıp geleyim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, modelimin son hali bu şekilde oldu. Bu şekil. Yazmamızın da içinde olan renkleri kullandım arkadaşlar. Arka yüzünden de göstereyim bu şekilde. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atıp yorum yapmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.